Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Run for Money oynuyoruz. Run for Money'i ben yaptım. Böyle koşu yarışı oyunu. Yani ama burada paralar vardı. Ee, şuralarda falan paralar koymuştum. O yüzden adını Run for Money koymuştum da o, o paralar şu an nerede bilmiyorum.
Bayağı az var Ekin şu an paraları.
Hiç yok.
Aynen, aynen hiç yok.
Ama daha biz oyuna ilk girdiğimizde vardı.
Aynen. Arkadaşlar böyle hızlı koşuyoruz gibi bakmayın, bayağı yavaş koşuyoruz genelde.
Aynen, acayip yavaş. Ha, yine uyarı geldi.
Arkadaşlar bu niye uyarısı, ben bunu anlamadım.
Ben de.
Zorlamıyorsun uyarısı.
Allah Allah. <coughs>
Arkadaşlar bugün bana böyle bir uyarı Roblox için geldi. Ben bunu anlamadım ama her neyse. Ya biz niye oraya koşuyoruz Intermission'da? Arkadaşlar bu arada arkadan gelen eğer ses geliyorsa özür dileriz. Bu videoyu kaç kere çekmeyi denedik, hep ses çıktı ya.
Evet, hep ses geldiği için tekrar tekrar çekmeyi denedim. Arkadaşlar bilerek Gülce'nin arkasında kaldım.
Ayakla yere vurun. Arkadaşlar arkadan ses gelebiliyor çünkü ben bazı e, birkaç saat dakika sonra arkadaşlarım gelecekti. Yani o yüzden ses geliyorsa özür dilerim.
Hayda. Öf, niye böyle oluyor? Niye hep Gülce kazanıyor ya?
E e e çünkü çok şanslıyım. Wii, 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 wii.
Aa!
Ne oldu? Peki bir havuzdan bir, bir havuz, havuzdan şey yapalım mı?
Havuzdan bir dene istersen de.
Havuzdan çok, arkadaşlar havuzdan acayip yavaşız. Bu sefer Ekin kazanacak. Arkadaşlar belki bir sene.
Ya!
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gülce önce gelmese bile birinci oluyor. Niye öyle?
Aynen ya.
Arkadaşlar bu Slendrina kafası yerde, kendisi bir yerde, kolları bir yerde.
<laughs> O Slendrina mı?
Evet.
Ana ben onu şey sanıyordum, Granny sanıyordum. Arkadaşlar orada Defne yanında, Defne merhaba de. Merhaba diyeceğim mi? Arkadaşlar demiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne alaka?
Hayda arkadaşlar, Gülce buraya gelmedi bile.
<laughs> Ben burada bekleyeceğim. Bakalım kim kazanacak.
<coughs> Ben eve gireceğim.
Eve mi? Eve giriliyor mu?
Evet.
Giriliyormuş.
<coughs> Ben burada böyle takılacağım.
Ben de takılacağım. Ana
Ha şurada para varmış. Ben onu alayım hemen. Hop.
parayı aldım ya, kazandım Ekin. Şurada para varmış, ben onu alayım. O
Başka para kalmadı.
paraları topladım.
Ana başka.
Ben ana. Kim kazandı? Bir de para gördü ya bana.
Bilmiyorum ki. Ya Allah Allah.
Yeah! We are the Ben şu buranın ismini. Stop diyor. Ekin niye stop diyor?
Ne?
Stop yazmış.
Yeah. Ben yazmadım.
Ne? Ana benim kafa gitti. <laughs> ama, ama ciddi anlamda. Arkadaşlar ben şu an orada bekleyeceğim.
Bekle. Bu ne ya? <coughs> Bana ne oldu?
Kim kazandı Ekin? Aa yine ben kazandım. Ana ben öldüm.
Ay niye bu kadar çok şey yapıyorum? Arkadaşlar bize bakın.
Ben oyun kart.
Aa!
Ekin ben sana topumu dönmüşüm.
Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dileriz.
Ana benim vücudum yok. Ben, ben artık hayalet gibi dolaşıyorum.
Hadi artık. Arkadaşlar bir don.
Ben çıkıp gideceğim.
Arkadaşlar videom bugünlük videomuz bu kadar. Video videoya like atmayı ve e, bir dakika ve arkadaşlar şu sıfır sıfır işte sıfır yazan yerden kanalıma abone olmayı, e, sol taraftan Piggy videoma gitmeyi, sağ taraftansa e, ilk videoma gitmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.